Merhaba, bugün hep beraber Türk folklorunun tam da kalbine iniyoruz. Hani o aydınlıkla karanlığın bitmek bilmeyen mücadelesi var ya, işte onu anlatan Bozkurt efsanesini. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle sıradan bir hikaye değil, adeta bir milletin nasıl yeniden ayağa kalktığının destanı.
Ve işte her şey bu tüyler ürpertici sözle başlıyor. Düşünün, kötülüğün lideri Karahan çıkıyor ve diyor ki, bu topraklarda artık Bozkurt'un nefesi duyulmayacak. Yani bu laf öyle boş bir tehdit değil, resmen bütün bir halkın üzerine çöken kapkaranlık bir umutsuzluğun ilanı.
Peki nasıl oldu da bu noktaya gelindi? Hadi gelin, o zamanlara, o karanlık çağın başlangıcına gidelim. Karahan diye bir lider, Türk yurtlarını nasıl bir umutsuzluğa boğmuş, her şey tam olarak nerede başlamış bir görelim.
Şöyle bir an gözlerinizi kapatıp hayal etmenizi istiyorum. Gök Tanrı'nın ışığının sanki unuttuğu, yurtların bir bir yakılıp küle döndüğü kapkaranlık bir çağ. Çocukların gözlerindeki o masum ışıltının bile söndürüldüğü bir zaman. İşte Karahan'ın karanlığı tam olarak böyle bir şeydi. Ama bilirsiniz, en zifiri karanlıkta bile küçücük bir umut ışığı sızar ya, işte o dönemde de insanlar arasında fısıltıyla bir efsane dolaşıyordu. Bozkurt bir gün geri dönecek.
Tabii her efsanenin bir de kahramanı olur, değil mi? İşte bu karanlık hikayede de umudun ta kendisi olan, adeta kaderi değiştirmek için doğmuş bir çocuk var. Gelin şimdi onunla tanışalım.
Alp Kora'yı diğerlerinden ayıran çok ama çok özel bir şey var. Gözleri. Gözlerinde gökyüzü gibi masmavi ve inanılmaz keskin bir ışık parlıyor. Hani görür görmez anlarsınız ya, bu çocuk sıradan değil dersiniz. İşte bu ışık onun kaderindeki o özel yolculuğun ilk işareti aslında. Tabii bu ilahi işareti fark eden biri de çıkıyor hemen. Obanın bilgesi. Bilge çocuğa bakar bakmaz anlıyor ve diyor ki bu çocuk Bozkurt'un işaretini taşıyor. İşte bu sözlerle birlikte Alp Kora'nın görevi de netleşiyor. Kaybol Bozkurt'u bulacak. Düşünsenize, küçücük bir çocuğun omuzlarına koskoca bir halkın kaderi yükleniyor.
Ve kahramanımız yola çıkıyor. Alp Kora kaderini kabul ediyor ve o tehlikeli, o meşakkatli arayışa ilk adımını atıyor. Peki Alp Kora nereye gideceğini nereden biliyor? İşte işin mistik tarafı da burada. Yolunu kayaların üzerine işlenmiş ve gizemli bir şekilde parlayan antik kurt figürleriyle buluyor. Bu işaretler onu bazen aşılmaz denen dağların tepesine, bazen de derin vadilerin dibine sürüklüyor. Sonunda da devasa, buzla kaplı bir mağaranın girişine ulaştırıyor. Efsaneye giden yol ne de olsa hep çetin ve yalnız bir yoldur. Ve o an, yolculuğun sonunda Alp Kora, efsanelerde anlatılan o kudretli gök bozkurtu buluyor. Ama gördüğü manzara hiç de hayal ettiği gibi değil. O görkemli yaratık, dev bir buz kütlesinin içinde hapsolmuş, yaralı ve bitkin bir halde duruyor. Düşünsenize o anki duyguyu. Hem bir hayranlık var, hem de derin bir hayal kırıklığı.
Tam işte buldum derken, umutlar yeniden yeşerecekken kaçınılmaz olan oluyor. Karanlığın ta kendisi, Karahan, bu anı bozmak için ortaya çıkıyor. Karahan'ın sözleri durumu özetliyor aslında. Bugün hem seni hem o lanetli kurdu bitireceğim diyor. Demek ki neymiş? Bütün bu arayıştan haberi varmış ve o son umut kırıntısını kendi elleriyle yok etmeye gelmiş. Artık kılıçlar çekilecek, savaş başlayacak. Kaçış yok.
Şimdi sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Bir tarafta Alp Kora'nın ben varken Bozkurt ölmez diyen sarsılmaz inancı, diğer tarafta ise Karahan'ın yeri yarıp içinden gölge yaratıklar fışkırtan ezici karanlık gücü. Yani bu sadece bir kılıç dövüşü değil, bu inancın umutsuzlukla olan amansız savaşının ta kendisi.
Peki her şey bu kadar mı? Kahramanımız ve yaralı kurdu o ezici karanlık karşısında yenilecek mi? Gerçekten de umutlar tükendi mi?
Tam her şeyin bittiği düşünülen o anda Alp Kora son bir hamle yapıyor. Elinden başka bir şey gelmeyince yüzünü göğe dönüyor ve Tengri'ye yakarıyor. Ey Tengri! Bozkurt'un nefesi kesilmesin. Türk soyunun ışığını geri ver. Bu, karanlığa karşı atılmış son bir çığlık. Yürekten gelen son bir dua.
Ve dua karşılıksız kalmıyor. O anda ilahi bir güç devreye giriyor ve savaşın bütün seyri değişiyor. Buzlar şangırtıyla kırılıyor, Bozkurt'un yaraları bir anda iyileşiyor ve efsane yeniden canlanıyor. İşte o an Bozkurt, olması gerektiği gibi tüm görkemiyle yeniden ayağa kalkıyor.
Artık son perdeye geldik. Dirilen Bozkurt ve kahramanımız Alp Kora. Bu ikili topraklara çöken karanlığı tamamen yok edip yeni bir şafak getirmek için son savaşına giriyor.
Son savaş gerçekten de inanılmaz. Hızlı ve kesin. Alp Kora ve dirilmiş Bozkurt arasında öyle bir uyum var ki sanki tek bir beden gibiler. Bozkurt'un uluması dağları inletiyor, dişleri şimşek gibi çakıyor, pençeleri gölgeleri paramparça ediyor. Alp Kora da hançeriyle karanlığı adeta biçiyor. Bu birleşik gücün karşısında Karahan'ın karanlığı ne yapsın? Dayanamıyor tabii ve saltanatı o anda sona eriyor.
Savaş bitti, karanlık yenildi. Ama hikaye burada bitmiyor. Belki de en sembolik an şimdi yaşanıyor. Bozkurt, Alp Kora'nın yanına geliyor ve alnına dokunuyor. Bu basit bir dokunuş değil. Bu, gücün ve liderliğin devredilmesi demek. Bozkurt, kendi mührünü basarak Alp Kora'yı Türklerin yeni kağanı, yani yeni lideri olarak kutsuyor. İşte bu an bir devrin kapanıp yepyeni bir devrin başladığının kanıtı.
Ve bu efsanevi yolculuğu hikayenin tam da kalbinde yatan o güçlü mesajla noktalıyoruz. Bozkurt dirildiği sürece Türk milleti asla yıkılmaz. Bakın, bu sadece güzel bir söz değil. Bu en zor zamanlarda bile direncin, umudun ve kimliğin ölümsüzlüğüne dair edilmiş bir yemin gibi. İşte bu efsane bize bunu anlatıyor. Bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.